Tekrardan merhaba, yine ben. Ee, kafam attı ve çikolata yapmaya karar verdim. Çünkü niçin yapmayayım? Evde Nutella tarifi deneyeceğim. Nutella kadar olabileceğini düşünmesem de ortaya güzel bir şey çıkacağını düşünüyorum. Neyim var? Ee, kakao, pudra şekeri, şeker ve e, un, süt, fındık, vanilya. Bir de tereyağı istemişlerdi. Şu an evde tereyağı yok. O yüzden e, bunlarla sıvı yağla yapacağım ben. Yağla. Hı. Sıvı yağ ile yapacağım ben. Biliyorum ki hiçbir tarif yalnızca malzemelerden oluşmuyor. Ee, eğer yaptığım tarifi beğenirsem yoruma atarım. Öyle bir şey yaparım. Şu an ne yaptım? Yağ, un ve şekeri birbirine karıştırdım. Ve birazcık kavurdum. Ama çok fazla kavurmadım çünkü tarif böyle söylüyor. Evet, tekrardan ben e, bol bol bulaşığım ve e, sanırım bir fındık ezmem var şu an. Yani bu kıvam bir nasıl göstersem? Ha, böyle. Böyle bir kıvam ve e, koyu geldi bana. Tabii e, şeyle de alakalı. Bunu çektiğimiz rondo mu diyorlar buna? Bu bız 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 var ya, bız. Onunla da alakalı bir şey. E, ama bana kalırsa bu tarife biraz daha süt ekleyerek daha böyle kremamsı, gerçekten böyle rahatlıkla ekmeğe sürülebilir bir şey elde edilebilir. Ama bu daha, ya bu da yenir yani, bu haliyle de yenir. Ama o hayaldeki Nutella böyle al kaldır, böyle hafif işte kaşarımsı, tabii kaşar kadar değil ama yine de o kıvamı arıyorsunuz ya. Ben de aramıştım, bulamadım. Kıvamımı süpürmüş kör olası çöpçüler. Bugün de hayal kırıklığına uğradık çok şükür. Bugünümüzü eksik kapatmadık. Teşekkürler hayat. Teşekkürler bız bız. Teşekkürler tarifçi abla. Hoşçakalın adoslar.